Hazal Belis. Kızım. Evet, kay bakalım aşkım. Hop. Hoppa, Hazal Belis kaydı. Hayal Selis, sen de gel kardeşinin yanına. Hoppa, atladım mı aşkım? Aferin size. Ne yapıyorsunuz siz kızım? Kaydıraktan kayıp hop. Top havuzunun içine mi girdiniz? Güzel kızım, dışarı atma ama dışarı atarsak dağıtırız. Hadi gel. Bak git kardeşine yardım et. Kardeşin yukarı çıkıyor. Bak çıksın. Hı. Evet. Tamam bekle bak Hazal çıksın sonra sen çık. Hayal Selis hiç beklemedi. Büyük olduğu için hemen çıktı. Hazal yavaş yavaş çıkıyor. Hazal Belis daha küçük. Evet. <laughs> Aferin aşkım. Çok güzel oldu. Şimdi sıra Hazal Belis'te. Hazal Belis geliyor. Hazal Belis geliyor. Kızım. Hop. Kaydı, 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 kaydı. <laughs> Kaydı. Hazal Belis kaydı. Şimdi Hayal geliyor. Hayal Yellow'dan kay. Evet. Geliyor aşkım. Hoppa kaydı. Çok güzel kaydı. Kızım. Başka oyuncaklara da binmek ister misiniz Hayal Selis? Olur. Zıp zıp da var. Zıp zıpa da binebilirsin. Hazal gel zıp zıpa binelim gel.